Peki devam edelim. Demiş ki emekliyim Nur Hanım. Emekli olduğum için de evdeyim. Ne güzel. Ve evliler.
Hı hı.
Ama diyor karımdan çok sıkıldım. Karıma olan sevgim bitmiş olabilir mi? Niye şimdi kadıncağız ne yapsın?
Şimdi siz evde her gün birlikte olursanız, evde her gün birlikte kimle olursanız ondan sıkılırsınız. Şimdi evin içinde birini devamlı gördüğünüz zaman, devamlı işte artık kadınlar için birazcık da ayak altında olmak, erkek de evin içinde olunca öyle oluyor.
Her gün mesela baklava yenir mi?
Evet, yani her gün baklava yenirse baklavanın tadı acılaşmaya başlar. <laughs>
Doğru ama yani.
O yüzden orada yani karınıza sevginizin bitmesinden daha çok en yakın arkadaşınızla da evde olsanız onun hareketleri batmaya başlar size. O yüzden onu düşüneceksiniz. Siz emekli dahi olsanız dışarıda bir aktiviteler, arkadaşlarınızla buluşmalar, birazcık sosyalleşin. Hep evde kalmayın. Kimle evde çok kalırsanız, yani diyorum en yakın hoş sohbet olduğunuz arkadaşınız, anneniz, ablanız, dayı kim olursa olsun o size kötü gelmeye başlar. O yüzden mutlaka bir sosyalleşecek bir ortam bulun kendinize.
Ay soruya bak yani. Tam da bana soruyorsun yani. Benim programımda sinir oluyorum çünkü. Bazen çok kolay yalan söyleyen erkekler var ve böyle öyle yalanlar söylüyor ki hani buna kim inanır diyesin geliyor. Bu soru da onlardan bir tanesi. Nur Hanım, kocam internetten yurt dışındaki kadınlara İstanbul'u anlatıyor demiş. Görseller falan da hazırlamış. Ve karısı diyormuş ki neden böyle el alemin kadınlarıyla konuşuyorsun? Bu diyormuş vatandaşlık görevi.
<laughs> Çok <laughs> çok merhametli ve iyiliksever bir insan.
Senin yani canım benim kültür elçisi ilan etmiş kendini.
Evet, çok böyle
Yurt dışındaki kadınlara Türkiye'yi anlatıyormuş, İstanbul'u anlatıyormuş, görseller hazırlamış. Karısı da diyormuş ki niye böyle bir şey yapıyorsun? Bu benim vatandaşlık görevim. Beni aldatıyor mu acaba diye soruyor.
aldatıyor. Yani iletişim varsa aldatmak vardır. Şimdi e,
Ama böyle aşk maşk konuşmuyor.
ama o bir <laughs> burada çok güzel işte.
İstanbul'u anlatıyor. Burası Sultanahmet. <laughs> Burası Taksim.
<laughs>
Burası bizim boğazımız.
Hı hı.
Böyle yurt dışındaki kadınlara. Neden sadece kadınlara anlatıyor mesela?
Yani erkeklere de anlatabilir ya da turizm sektöründe çalışan bir eşse bu, hani belki rehberdir.
Onu yazmamış vallahi bilmiyorum.
Rehberse, turizm sektöründe e, çalışan bir eşse ya da görevi buysa, işi buysa hadi bunu yapsın. Ama e, İstanbul'u anlatıp İstanbul'u görsellerle güzelleştirip bir iletişim başlatıyor.
Bir de dil öğreniyorum diyormuş. Bak adam dil öğreniyorsa olabilir biliyor musun?
E, erkeklerle de sohbet ederek dil öğ- Dil öğrenmenin bir sürü e, metodu var.
Ha.
Bu illa kadınlara sohbet edip İstanbul'u anlatmak değil. Bu Bu doğru bir şey, yani doğru bir hareket gibi gelmedi bana.
Siz ne fenasınız.
Hani tabii ki herkes için yine <laughs> Hiç yani şöyle bir şey söyleyeyim, hani küçücük bir ihtimal belki diyelim ki gerçekten çok iyi niyetlidir.
<laughs> Psikoloğu bile şaşırtan sorular.
Ee, dışarıya işte dış yurt dışına açılmış ve bizim ülkemizi çok güzel bir şekilde e, sembolize etmek ve kültür elçiliği yapıyordur ama bu böyle bir şey olma, olmaya benzemiyor. Orada bir iletişim başlatmaya çalışıyor eşiniz. Böylelikle İstanbul güzel, sen buraya gel, belki burada biz görüşürüz diyerekten alttan bir mesaj veriyor. Çok istiyorsa e, buraya gelen çok farklı turistler var, işte erkekler de var, onları gezdirebilir, Sultanahmet'e götürebilir.
Kadınlarla iletişim kuruyormuş.
E, erkeklere yazsın o zaman. Erkeklere anlatsın ülkemizi ve İstanbul'u.
Peki işte bilmiyorum adamın da günahını almayalım. Bu aldatmaya giriyor mu?
İletişim varsa aldatmak var. Sen niye?
Ama iletişimden kastın ne Esra'cığım? Yani herhangi bir güzel söz yok, şey yok. Sadece İstanbul'u anlatıyor.
Ama o daha başlangıç. Şimdi sen niye başka insanı, tanımadığın insana İstanbul'u anlatırsın? <laughs> Bir şekilde güven sağlarsın. Hani ben ülkemizi anlatıyorum diye. Sonrasında o gelecektir zaten. Şimdi o daha belki başlangıcını gördü.
Ama tabii bak burada şöyle bir durum var. Tabii biz hanımefendi de şunu yazmış. Ben diyor yabancı dil bilmediğim için e, o diyor konuşurken ne konuşuyorsun? Ay
Ha, o, o iyice artık. O İstanbul'u anlatmıyordur.
sen bir şey söyleyeceğim. I love you falan <laughs> diyor mu?
<laughs>
Ay sinir ama o beden dilinden anlarsın ki değil mi? Hani hiç İngilizce bilmesen bile bir beden dilinden.
Yani ama beden dili yok ki, yazmış. Belki emoji koyuyorsa oradan anlaşılır.
Ay çok hayır ya şey görüntülü konuşuyormuş.
Görüntülü mü konuşuyormuş yoksa mesaj mı?
Görüntülü konuşuyor.
Ha, yok, o sadece İstanbul'u anlatmıyordur. O başka şeyler de anlatıyordur.
O başka derdini anlatıyor.
Başka derdi işte burada görüşürüz, neler olur ilerideki şeyimiz. Siz inanmayın ama bence ben olsam birazcık bunu çevirtirdim. Ne konuşmuş.
Allah'ım kötülerden. Şey var ya e, giriyorsun böyle sosyal şey translate yani dil çevirenler var.
Evet, translator'lar var, evet. Dil çevirenler.
İngilizce Türkçe çeviri de gir. O ne konuşuyorsa oraya yaz.
Bir de böyle ses kaydı alıp da çeviren var.
Ses kaydı da alıp çeviriyor.
Evet.
Heh, sen öyle yap.
Evet.
Ses kaydı al çevir. Bak bakalım ne konuşuyor. Gerçekten İstanbul'u mu anlatıyor yoksa başka derdini mi anlatıyor? Bir reklama gidip gelelim. Evet, klinik psikolog Esra Ezmeci stüdyomuzda sizler için bütün sorunlarınızın ve sorularınızın cevabını veriyor canlı yayında. Bizimle dertleşmek isteyen, dertlerine çare arayan ve yalnızım, sesimi duyan yok, ne yapacağımı bilmeyen diyen, bilmiyorum diyen herkesi canlı yayına davet ediyoruz. Nasıl? sıfır iki yüz on iki üç yüz otuz üç otuz üç yetmiş ve yetmiş bir canlı yayın telefon numaralarımız. Derdiniz derdimizdir. Tek sloganımız bu. Bizi arayıp canlı yayında isminizi vermeden derdinizi paylaşabilirsiniz. Türkiye'nin en önemli klinik psikologlarından Esra Ezmeci yol gösterecek. Alo. İlk telefonumuzu alıyorum hemen.
Evet.
Alo.
Alo.
Hoş geldiniz.
İyi günler Nur Hanım.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de. Dinliyoruz sizi, buyurun.
Ee, ben e, on, on üç yıllık evliyim.
Ee, <clears throat> son dört yıldır eşim e, beni evli bir kadınla aldatıyor. Yani mesajlaşıyorlar. Hani bir de aramaları var. Ee, defalarca kadını uyardım. O da evli. Ee, yani bir türlü e, bıraktıramadım bunlara.
Kesin aralarında bir ilişki var. Kocanız bu ilişkiyi kabul ediyor mu?
Ee, şimdi ispatladığım zaman sesini çıkarmıyor, susuyor.
Nasıl ispatladınız peki?
Ama mesela ya mes- mesajları yakaladım.
Ne yaptınız? Ne diyordu mesajlarda?
Görüşmeler yani çok değişik şeyler yazıyordu yani.
Nasıl değişik?
Yani böyle liseli aşklar gibi.
Hmm.
Yapma ya. Kaç yaşında kocan?
Ee, otuz sekiz yaşında.
Şimdi o kadına kullandığı hiçbir cümleyi sana kullanmamıştır değil mi?
Aynen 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 öyle oldu. Ve bu benim çok zoruma gitti.
Allah boynu devirsin yani. Sinir oluyorum yani.
Hmm. Evet.
Peki e, öteki kadın da evli dedin. Onun mesela sen kocanın mesajlarını yakalıyorsun.
Evet.
Onun kocasının haberi var mıdır bundan?
Hayır, bundan haberi yok.
Çok enteresan ya. Erkek aldatıyor, yakalanıyor.
Yani evet.
Kadın aldatıyor, yakalanmıyor.
Kadın daha ama o konuda gizlemeyi daha çok beceriyor.
Evet.
Peki sen yüzleştin mi diğer kadınla?
Evet, yüzleştim. Ee, bana diyor ki senin kocan beni arıyor. Beni hani mesaj atıyor falan ama e, yalan söylüyor. Çünkü iki taraftan da var yani.
Kadın da kocanın aşk dolu mesajlarına cevap vermiş mi?
Yakaladım. Vermiş. Yani bir de aramaları var. Bir saat görüşmeleri var. Telefonda bir saat insan ne bileyim konuşur mu? Benimle bile bir saat konuşmamıştır on
Arada
Peki nereden tanışıyorlar?
iki yıl.
tutku olursa konuşursun. Arada tutku olursa konuşursun.
Ne olursa? Peki mesela ne, bir iş, hayır acaba iş mi yapıyorlar beraber? Hani
Hayır hayır e, okulda e, çocuğu getirir götürürken, o da çocuğunu getirir götürürken tanışmışlar.
Aa.
okulun bahçesinde.
Aynen öyle.
Şimdi tabii burada ben en çok şuna dikkat ettim. Siz dediniz ki ben kadınla konuştum hala olmuyor. Peki siz eşinizle, tam eşiniz susuyor ama böyle siz çok yüksek bir e, böyle tepki gösterdiniz mi?
Hı hı.
Ben asla bunu kabul etmem.
Evet.
Asla yazışmayacaksın. Bir daha olursa ben giderim, terk ederim ya da gerçekten ortalığı da karıştırırım. Giderim onun